Gelen son dakika haberine göre, Türkiye'de geride kalan yirmi dört saatte iki yüz yirmi üç bin yüz dört yeni tip koronavirüs, Covid on dokuz testi yapıldı. dokuz bin üç yüz yetmiş beş kişinin testi pozitif çıktı, yüz yetmiş beş kişi hayatını kaybetti. Koronavirüs Bilim Kurulu da saat on altı otuzda video konferans yöntemiyle toplanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, toplantının ardından YouTube üzerinden açıklamalarda bulunacak. Öte yandan Koronavirüs Bilim Kurulu'nun kararıyla şekillenecek kademeli normalleşmede geri sayımda başladı. İşte yasakların kalkacağı kritik tarihe sayılı günler kala, atılacak yeni adımlarla ilgili son dakika gelişmesinin tüm detayları. Nokta nokta. Gönül Eri kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberine göre, koronavirüs salgını sınırlamalarında gözler bir Haziran Salı gününe çevrildi. Bilim Kurulu bugün, normalleşme takvimini görüşecek. Kafe ve lokantaların yüzde elli kapasiteyle hizmet vermesi gündemde. Sokak yasağının da hafta içi yirmi dört sıfır sıfır'da başlaması, hafta sonu ise yirmi dört sıfır sıfır ile beş arasına çekilmesi gündemde. Uygulanan on yedi günlük tam kapanma süreci ve sürdürülen aşılama programı, günlük koronavirüs tablosuna olumlu yansıdı. Vaka sayılarının on binin altına inmesiyle, kademeli normalleşme sürecinde gözler bir Haziran tarihinde. Bu tarihten itibaren, şu an uygulanan kısıtlama ve yasakların yerini kişisel tedbirler ile yüksek miktarda aşılamaya bırakacağı ifade ediliyor. Bu doğrultuda bazı yasaklar ve kısıtlamaların kaldırılırken bazılarının da esnetilmesi bekleniyor. Haberlere göre, tedarikte sıkıntı yaşanmaması durumunda bir ay içinde otuz milyon kişinin de aşılanması planlanıyor. Haziran itibarıyla atılacak normalleşme adımları, bugün toplanacak olan Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu'nun tavsiyeleriyle belirlenecek. Bu seçenekler masada. Kurulun gündemindeki öncelikli maddeler arasında, bölgesel vaka sayıları, sağlık altyapısı ve normalleşme takvimi gibi konular yer alıyor. Normalleşme takvimi kapsamındaysa, ilk olarak yeme içme mekanlarının yüzde elli kapasiteyle açılması konuşuluyor. Bu mekanların maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına da dikkat ederek, bir Haziran'dan itibaren açılacağı düşünülüyor. Ayrıca uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması saatlerinde de değişikliğe gidilmesi hedefleniyor. Hafta içi uygulanan kısıtlamaların saat yirmi bir sıfır sıfır yerine yirmi dört sıfır sıfır'da başlaması ele alınacak seçenekler arasında bulunuyor. Hafta sonu uygulanan kısıtlamanın da bu saate çekilmesi önerilecek. Toplantı sonrası oluşturulacak takvim, Cumhurbaşkanlığı kabinesinde gündeme gelecek.